Selamlar dostlar, Dragon's Dogma iki an itibariyle oyun piyasasına girişini yaptı. İlk oyun bundan tam on iki sene önce çıkmıştı ve haliyle dönemine hitap eden, döneminin teknolojilerini kullanmaya çalışan, kimine göre bunu da çok iyi yapan bir oyundu. Ama tabii ki ilk Dragon's Dogma'da, Dragon's Dogma ikide herkesin sevebileceği, saatler geçirebileceği yapıda oyunlar değiller. Açıkçası zorlar. Son zamanlarda mekaniksel olarak zorluğu ön plana çıkan oyunlar piyasanın sefiri olmaya başladı ama Dragon's Dogma'nın olayı mekaniği seçimlerle birleştirmek diye özetlenebilir. Şimdi düşündüm de oyunu zor yapan bir sürü detay var. O detaylara videonun ilerleyen kısımlarında değineceğiz. Öncesinde konsepti, hikaye hattını anlatmanın daha iyi olacağını düşünüyorum. Biz neyiz, neciyiz, niye ejdere karşı bir mücadelemiz var soruları bu konuda başı çekiyor. Efendime söyleyeyim, Dragon's Dogma yüzyıllara yayılan bir efsaneyi tekrar dillendiriyor ve ejderha mitinin açıkçası Avrupa temelli anlatısına bürünüyor. Birçok Avrupa mitinde, özellikle Gürcistan'da kenti kurtarmak için ejderha ile dövüşen meşhur karakterler vardır. Zaten sonradan bu karakterler özetle seçilmiş kişiler el üstünde tutulur, kral yahut kurucu yapılırlar. İşte Dragon's Dogma içinde de kente karanlık güçlere hakim ejderha musallat olur. O sıralar sıradan bir insan olan karakterimiz ejderha ile savaşacağım derken tahtalı köyü boyladı boylayacak hale girer ve ejderha karakterimizin kalbini alır bünyesiyle birleştirir. Bir nevi ruhumuzu alır, posamızı dünyada bırakır. Artık adımız da namımız da değişmiştir. Başkaları, özellikle büyülü diyarlardan gelen yancılarımız bize Arisen der. Bunu Arisen diye okuyasım geliyor sürekli ama Arisen diyorlar oyunda. Neyse, bir Arisen olarak ejderhayı durdurma göreviyle yola çıkarız. Yollar artık bizimdir ve Dragon's Dogma başlar. Akıllarda tabii ki ilk beliren soru, iyi tamam da bu oyun ikinci oyun. İlk oyunu oynamadan bunu oynamak abuk kaçmasın, bir şeyler kaçırmayalım oluyor. Hayır arkadaşlar, Dragon's Dogma'nın yaratıldığı hikaye konsepti aslında baştan başlamaları müsait bir hikaye konsepti. Tabii deneyimler oynadıkça değişkenlik gösterir ama işin nihayetinde tarihte bizim gibi bir sürü Arisen olmuştur ve onlar meşhur fedakarlıklarıyla bilinirler. İşin özünde atlayın Dragon's Dogma oyununun tepesine ve diyarı gönül rahatlığıyla keşfedin diyebiliriz. Yani tam da gönül rahatlığıyla demeyelim de diken üstünde olduğunuz bir gönül rahatlığı desek daha doğru olacak. Gelelim oynanışa ve oyunun zorluklarına, deneyim esasına. Oyun malumunuz R P G ögelerine sahip ve karakterimizin yapılandırması da bize ait. En büyük sıkıntılar da bu noktada baş gösteriyor. Oyun tek başına al ilerle oyunu olmadığından zamanla yanımıza yancılar da aldığımızdan sadece kendimizi değil tüm takımı çok iyi şekillendirmemiz gerekiyor. Oyunda zaten büyücü, okçu, savaşçı, dövüşçü, hırsız, it, kopuk tayfadan adam derken birçok sınıf var.
Bu sınıflardan seçtiğimiz karakter atıyorum tankımsı bir dövüşçüyse karakteri oyun boyunca ona göre geliştirmeyi hedef aldıysak takımımızı da hasarımız düşükse bunu dengeleyecek yüksek hasarlı karakterlerle donatmamız gerekiyor. Hatta araya bir tane de healer katıyoruz ki başımıza bir iş gelirse healer'dan faydalanabilelim. Tabii tam zıttı damage dealer karakter kasmak istiyorsak takıma bir ya da tercihen iki tank almanın faydalarını anlat anlat bitiremeyiz. Ben genelde tank karakterleri oynamayı sevdiğimden tank gidişatını her daim yeğlerim. Ama savaşçı bir karakterde kendinizi buluyorsanız yahut ben büyücü severim arkadaş diyorsanız yine bütün skill'leri ve takımı buna göre kurmanız gerekiyor. Karakteri beğenmeyip tekrar başlama ihtimaliniz de var tabi ama oyun içinde karakterinizin sınıfını da değiştirebileceğinizi belirteyim. Şimdi biraz da oyunun save sisteminden bahsedelim. One save at a time denen her seferinde yalnızca bir save dosyanızın bulunabileceği bir sistemle ilerliyor Dragon's Dogma. Yani birkaç karakter açayım da bam bam dalayım olayına ne yazık ki giremiyorsunuz. Bu da oyunun kendisini ne kadar ciddiye aldığını ve R P G ögelerini ne kadar benimsediğini gösteriyor. Oyunda bir savaşın sonucunu beğenmedim, dur geri döneyim de değiştireyim diyemiyorsunuz. Yok efendim bu karakter yamuk oldu, save de alındı ama geriye döneyim derseniz dönemezsiniz. Bu yüzden yaptıklarınıza, ettiklerinize acayip dikkat etmeniz gerekiyor. Yapma etmelerde demişken Dragon's Dogma görev konusunda da oyuncunun pek elinden tutan bir yapım değildir. Sizi haritaya atar, oradan oraya giderken bir bakmışsınız görev çıkıyor karşınıza ve alıyorsunuz. Ama mesela görev çıktı, almadınız, başka zaman gelirim de alırım dediniz, görevi alacağınız eleman ortalıklarda yok. E görev gitti, ben ne yapacağım şimdi diye etrafa bakarsınız valla. Bir başka şey daha ekleyeyim buraya. N P C'ler oyunda ölebiliyor. O yüzden kime ne yapacağınızı da seçerken dikkatli olmanızda fayda var. Sonra Wakestone denilen ölü canlandırıcılardan ararsınız bak fellik fellik. Oyunun takım savaş sisteminden bahsettik. Biraz da can ve enerji sistemine değinelim. Can her seferinde fullenen bir yapıda değil. Savaşlarda yahut yolda belde canın belli kısmı yenilenemez hale geliyor. Yarım yamalak bir can barıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu yüzden karakterinizle takılırken arada bir can barını kontrol etmenizde fayda var. Yine enerji barı da önemli. Özellikle savaşlarda başçavuşun eşeği gibi sağa sola gittiğimizde karakterimizin enerjisi bitiyor ve ne yazık ki düşmanlarla kapışmak tam bu noktadan sonra tokatlanmamızla sonuçlanabiliyor. Ha işte oyun bu noktalarıyla zorlu bir yapıya sahip. Dahası oyunda hızlı seyahat konusunda da sıkıntılar var. Arabayla seyahat edebiliyorsunuz ama yolunuz bir anda bölünebiliyor. Üstelik oyunda gece gündüz döngüsü de var ki bazı düşmanlarla gece karşılaşmak istemeyebilirsiniz. Fast travel'ı çok tercih etmezsiniz diye düşünüyorum. Bazı noktalarda iş görür ama zaten oyun keşif üzerine dayalı olduğundan hızlı seyahat yapıp ne yapacaksınız değil mi? Gerçi aynı noktaları bin kere gitmek de bazen sıkabiliyor.
Dragon's Dogma'yı iyi ve kendine münhasır yapan şeylere de değinelim ve videoyu kapatalım. Bu kısım epey kişisel olacak, bunu baştan belirteyim. Dragon's Dogma kesinlikle bir ana görev oyunu değil. Zaten başta da sözünü ettiğim gibi ana hikayesi yüzyıllardır süregelen mitolojiden bir kesit alıyor ve ufaktan harman yapıp önümüze düşüyor. Asıl macera karakterin yol üzerinde karşılaştıklarında yatıyor. Bu yeri geliyor bir dost, yeri geliyor bir düşman olabiliyor. Bana bu noktalarda gariptir iki oyunu anımsatıyor. Biri Witcher, diğeri de Kingdom Come. Kingdom Come'ın Witcher kadar yaşayan bir dünyası olmasa da yol üzerinde bir şeye takılıyor, sonra orada vakit geçirmeye başlıyorduk ve dahası aynı Dragon's Dogma gibi acımasızdı. Sanki oyun değil tecrübe ediniyorduk bu oyunlarda. Dragon's Dogma'da örneklendirdiğim oyunlar gibi tecrübe, deneyim veriyor bize. Yer yer illallah ettiren ama bu çileye bir noktada alıştığınızda bağrınıza basabileceğiniz bir yapısı var oyunun. Harbiden o karaktere öylesine bürünüyorsunuz ki bir noktadan sonra onun yediği darbeleri siz yiyor, uşaklarınız sizin uşağınız oluyor, onlarla yatıp kamp kurup kalkıyorsunuz. Bu hissiyatı verebilen çok nadir oyun vardır ve bu noktada iki bin yirmi dördün Dragon's Dogma'sı da olimpiyat ateşini öncülerinden alıp daha ötelere taşıyacaktır. Bu Capcom'da mübarek son yıllarda tam bir comeback atıyor. Resident Evil beş altıdan sonra adamlara bir şey oldu resmen ve oyun yapabildiklerini hatırladılar. Neyse, güzel oyun yapsınlar da ne yapıyorlarsa yapsınlar. Bence Dragon's Dogma iki bu senenin Game of the Year kavgasına katılacaktır. Yılın oyunu olmasa bile iki üç ödül tırtıklayacaktır diye düşünüyorum. Bakalım zaman ne gösterecek diyor ve videonun ufaktan kapanışına geçiyorum. Kanalı maddi olarak destekleyen katıl üyelerime ve her daim izleyerek yanımda olan dostlarıma teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.